Evet arkadaşlar, sahibinden nokta com'dan aldığım e, ikinci el bir modem vardı. Uygun fiyattan da verdi arkadaş sağ olsun. Şimdi bunun bir sıkıntısı var mı yok mu bunu bir gözden geçireceğiz. Ve onayını vereceğiz. Şimdi bizim burada birçok bölgede fiber altyapı yoktur. Onun için fiber değil de V D S L modem tercih ediyoruz doğal olarak. Boşuna fibere bir şey vermeye gerek yoktur. Bunun C D'sine kadar varmış içerisinde. T T Net'in Huawei modemi. Görüntüde herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Splitter'ı da içerisinde duruyor. <coughs> Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Pisicim. Dur bakayım aslanım. Aslanım koçum benim. Dur dur dur. Şu dört tane port sıfır nokta bir gigabitlik. Şu bir tanesi bir gigabitlik. Burası D S L bölümü, telefon hattının giriş yaptığı yer. Ve U S B olayı var. Yani modemde bir sıkıntı yoksa işimizi görecek bir şey. <coughs> Şimdi elektrik geliyor. Elektrikten yana herhangi bir şey yoktur, sıkıntısı yoktur. Tabii daha internet kablosu falan bağlı olmadığı için herhangi bir şey yapamıyoruz. Arkadaş herhalde resetlemiştir. Reset bölümü de burada. Resetlemediyse de biz resetler bilgileri sıfırlarız. Böyle bir modem. Görüntü itibariyle sağlam gibi duruyor. Biz onay verelim. Arkadaşımız da ücretini alsın. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.